Tamam. Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz diyesim geldi, yemin ediyorum. <laughs> Öyle bir durum. Bugün beraber fiilde çatı konusunu işleyeceğiz. Fiilde çatı konusundan bir iki sınıfı halletmiştik hatırlıyorsanız. Bir iki sınıfta bu konuyu işlemiştim. Ama diğer geri kalan sınıflarda işlememiştik. İşlediğimiz sınıflarda da zaten bir tekrar olmuş olur bize. Bir bakacağız. Çünkü fiilde çatı muhabbeti çok fazla zorlanılan bir bölüm. Neden zorlanılan bir bölüm? Bir ön yargı muhabbeti var. Ön yargıdan kaynaklı hocam bir sıkıntı var burada. O yüzden ne yapacağız beraber? Bugün şöyle bir fiilde çatıyı halledeceğiz. Örnekleri çözeceğiz. Dinleyen arkadaşlar için de tekrar olmuş olur, söylemiş olayım. O yüzden lütfen dikkatle dinleyin. Elimizden geldiğince karışık bir şekilde anlatmayacağım. Biliyorsunuz zaten dinleyenleriniz var orada haberdarsınız. Şimdi fiilde çatı muhabbetiyle ilgili derslerde de bazı derslerde de söylemiştim. Fiilde çatıdan son neredeyse 2012'den beri hiçbir şekilde ÖSYM soru sormadı söyleyeyim. YKS grubu sen de dinle. YKS grubu için daha önemli bir konudur. Onu da söyleyeyim. KPSS için de önemlidir evet ama YKS grubu için biraz daha emniyeti olan bir konudur. O yüzden 2012'den beri hiçbir şekilde soru ihtiva etmeyen bir bölüm. Hocam görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs> En son 2009 ve 2012'de soru geldi buradan. 2009'da sorulan soru şu. 2009'da sorulan soru şuydu. Hangisi aşağıda verilen cümlelerden hangisinde çatı özelliği aranmaz diye bir soru vardı. Tamam, bu önemli bir sorudur. Bunun üzerinde epeyce bir duracağız. Daha sonra 2012'de şöyle bir soru geldi. Aha da sayısalcı olmadığımı gösterdim. 2002'den sonra. 2012'de şöyle bir soru geldi. 2012'deki soru da işteş çatıdan geldi. Tamam. İşteş çatı bizim için önemli bir başlıktır. O yüzden üzerinde duracağız biraz daha. Şimdi fiilde çatı konusu ile ilgili iki ana başlığa ayırıyoruz fiilde çatı konusunu. Diyoruz ki birincisi özne yüklem ilişkisine göre, ikincisi nesne yüklem ilişkisine göre. İki ana başlığa ayrılır. Şimdi özne yüklem ilişkisine göre deyince başlıklarımızı kaça ayırıyoruz hocam? 4'e ayırıyoruz. Tamam. 4 tane başlığımız var. Nelermiş bunlar? Etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Dikkat, işteş en son sınav sorusudur. Aklınızda bulunsun. YKS grubu için de önemli bir başlıktır. Özellikle Türkiye genel denemelerinde fazlaca soru çıkan bir yerdir burası. İşteş çatıdan 2012'de soru geldi, söylemiş olalım. Nesne yüklem ilişkisine göre kaç ayrılır peki? Geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan olmak üzere 4'e ayrılır.
Söylüyorum tekrar, bak bu konu birilerini elemeniz için en önemli konulardan birisidir. Neden? Çünkü herkeste bir ön yargı var. Ya ben yapamıyorum, ben yapamıyorum denilen bir muhabbet var burada. Ama birazdan anlatacağız. Üzerine silip de anlatmayacağım, karşılaştırmalı bir şekilde anlatacağım. Şimdi burada şu başlıklarda bizim dikkat etmemiz gereken ne var? Yüklem. Bu ortak paydamız. Değil mi? İkisinde de yüklemi bulmak zorundayız demek ki. Bir şeyler yapmak istiyorsak. Ancak bu başlıklarda önemli olan özneyken bu başlıklarda önemli olan ne haline geldi? Nesne haline geldi. Demek ki bunlara bakacağız. Bir ayıralım, bir bakalım neler varmış. Bu arada bazı kaynaklar, mesela yargının bazı yaprak testlerinde özne yüklem ilişkisi demez. Ne der biliyor musunuz? Der ki öznesine göre der. Öznesine göre. Hangisi farklı bir çatıdır der. Dikkat et, düşme. Öznesine göre özne yüklem ilişkisi aynı şeydir. Şimdi bir ayıralım, bir bakalım neler varmış özne yüklem ilişkisinde. Bir demiştik ki etken. İkincisi ne vardı? Edilgen. Üçüncüsü dönüşlü. Son işteş. Buraya bir yıldız. Neden? Sınav sorusuydu bu. Şöyle bir ayıralım, bir bakalım neler var burada. Önce etkenle edilgeni anlatacağım. Tamam. Şimdi biz burada neye bakıyorduk önce? Neye bakıyorduk hocam biz burada?
Öznesi.
Öznesine bakıyorduk. Şimdi bakalım öznesine göre çatılarda neler varmış. Bak, etken ve edilgeni karşılaştırmalı bir şekilde 3 tane şöyle madde yazacağım size. Karşılaştıracağız beraber, tamam mı? Sakin olun. Arkanıza yaslanın. Sıkıntı yok. Fazla acımayacak. Anlatıp geçeceğiz. Bir tane soru gelebilir bak diyorum. Özellikle YKS grubu lütfen dikkat. Soru gelebilecek bir bölümdür burası. Şimdi etken çatı dediğimizde burada işi yapan belli midir? Hocam işi yapan burada belli midir? Etken diyoruz değil mi? Türkçe'de de zaten etken ne demektir? İşi yapan demektir, öyle değil mi? İşi yapan ortada. İşi yapan belli. Bir. Dikkat. İkinci maddemiz şu. Burada ölse de kalsa da LN eki hiçbir şekilde yok. Tamam. Etken çatıda LN eki aranmaz. Peki burada başka ne var? Bir gerçek, bir de gizli özne olmak zorunda burada demiştik. Hatırlarsınız. Geldik karşılaştırmalı bir şekilde gidiyoruz ya. Edilgen ne? Bak edilgen nedir? Türkçe karşılığı nedir hocam edilgenin? Pasif demektir değil mi? Yani işi yapan hiçbir şekilde belli mi? İşi yapan belli değil. Belli değil dedik, yazdık hemen. LN2 yok demiştik. Tam tersi olacak burada bu sefer. Ne olacak hocam?
LN2.
LN2 her zaman var olmak zorunda. Gerçek gizli özne vardı hocam burada. Buradan olması lazım hocam. Başka bir öznemiz vardı. Emre Hoca'ya soruyoruz. Hocam Türkçe'de sıkıntımız var.
Sözde özne.
Ay ya. Harika, yemin ederim. <laughs> Doğru, sözde özne var. Harikasın hocam. Sözde özne olmak zorunda. Emre hocam Türkçe'de biraz sıkıntısı var. Onu böyle ikna etmeye çalışıyoruz. İnşallah halledeceğiz. <laughs> Sözde özne burada var. Bak şimdi örneklerle anlayacağız, tamam mı bu konuyu? Örnekler bizim için önemli. Ben derslerde de söylüyorum. Sana tanıma ihtiyacın yok senin. Senin soruya ve örneğe ihtiyacın var fazlaca, tamam mı öğretmenim? Neye örneğe ihtiyacımız varmış?
Soru ve örnek.
Soru ve örneğe ihtiyacımız var. Evet, aynen öyle.
Yargı Akademi'nin sayın yolcuları, arkanıza yaslanın. Koltuğunuzu dik duruma getirin. Şimdi örneklerle başlıyoruz. Şimdi bak. Dedim ki birinci örnek. Ali elbiseleri yıkadı dedi. Tamam. Ali elbiseleri yıkadı dedim. Birinci örneğim bu olsun benim. Hadi bir bakalım neymiş bu. Şimdi bak. Yıkadı yüklem. Bazıları şimdi bunu söyleyince diyor ki hocam. Hocam niye yüklemi buluyoruz? Arkadaş ne yazmışız buraya?
Özne.
Yüklem değil mi yani? Ortak paydamız ne burada? Yüklem. Yüklemi bulmak durumundayız. Biz yüklemle işimiz var. Tamam. Yüklemi bulduk. Yüklem neydi? Yüklem yıkadı. Peki yıkayan kim?
Ali.
Ali. Özne var mı burada? Bu ne özne? Gerçek mi gizli mi?
Gerçek özne.
Gerçek özne. Aynen hocam öyle. Gerçek özneyi yazdık mı buraya? Eldivenlerim harika değil mi? Yani önlemlerimizi almak zorundayız. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yani bir eldiveninden olacak iş mi? Olur. Biz küçücük de olsa önlemimizi alalım. Gerçek özne dedik. Gerçek özne. Sonbahar yaz reaksiyonu. Mavi. Neyse. Mavide bir şey yoksun bize. Olsun. Şimdi gerçek özne dedik. Peki burada LN2 var mı öğretmenim?
Hayır yok.
LN2 yok. Öyleyse buna etken çatı de, yapıştır geç. Hiç korkma. Elin ayağın titremesin. Tamam mı? Sakin ol. Geldik buraya. Şimdi bak. Dedim ki elbiseler ne olması lazım?
Yıkandı.
Yıkandı. Aynen öyle. Bak şimdi bak, dikkat. Hocam yüklemi bulduk mu? Yüklemi bulduk değil mi? LN2'ni bulduk mu? YKS grubu dikkat, uyuma, ayakları kaldır havaya. Aman ha, aklınızda bulunsun, önemlidir. LN2 var mı burada? <laughs> LN2 var tabii ki burada, birinci özelliğimiz tamam. Peki elbiseleri yıkayan kim?
Belli değil.
Belli değil. Öyleyse burada peki yıkanan ne?
Elbise.
Elbiseler. Al sana az önce de öğretmenimizin söylediği muhabbet bu. Sözde özne. Sözde özne var. LN2 var. Yapıştır edilgeni gitsin. Hiç ama hiç korkma. Dedim ki mesela her türlü iş Ali tarafından yapıldı. Peki dedim ki, şimdi böyle bir örnek yazayım ben sana hocam. Şimdi dedim ki işler yapıldı. Etken mi olur, edilgen mi olur? İşler yapıldı.
Yapan belli değil.
Yapan belli değil.
Yani
Nereye yazdık öyleyse? İşler yapıldı dedik. LN2 var mı öğretmenim burada?
var.
LN2 var. Öyleyse bu hiçbir şekilde işi yapan belli mi? Kim tarafından yapılmış? Peki ben sözel hiç buraya yazmayayım. Dedim ki belediye sokakları temizledi.
Temizleyen etken.
Etken mi edilgen mi olur? Etken olur. Neden? Çünkü sokakları temizleyen bellidir, öyle değil mi? Belediye. Çevir bunu edilgene. Sokaklar temizlendi dedin. Yapıştır hemen. Sokakları temizleyen belli mi? Belli değil. Yapıştır edilgeni gitsin. Hiç ayağın elin titremesin. Aman dikkat. Lütfen aklınızda bulunsun. Etkende LN2 olmaz. Bak bunu unutma, tamam mı? LN2 etkende hiçbir şekilde yok. Ve işi yapan belli. Çünkü etken Türkçe anlamında da zaten işi yapan demektir. Yani ortadadır işi yapan. Tamam mıdır hocam bu? Geldik. Dönüşlü. Şimdi bak. Dönüşlü eldiven de iyi işe yarıyor ha.
Vallahi her türlü şey yapabiliyorum ben zaten. Şimdi bak <laughs> dedim ki dönüşlü nedir dönüşlü? Dönüşlü şudur hocam. Şimdi dönüşlü muhabbetinde bir şey var, hatırlarsınız. İşi yapan da, etkilenen de aynı kişi ya, aynı kişi. Peki hocam burada LN2 var mı? Var. Burada LN2 var. Tamam. Peki burada hangi özneler var? Bak bundan farkı bu. Edilgenden farkı bu. Burada ya gerçek özne olur ya gizli özne olur. Tamam mı? Dedim ki mesela. Dedim ne diyelim? Ali süslendi. Ali süslendi. Ali de niye süsleniyorsa ben anlamadım ama. Genelde <laughs> neyse. Ali süslendi dedik. Bak bakalım şimdi. Şimdi burada dikkat etmen gereken şey şuydu. İşi yapan da, işten etkilenen de aynı kişi. Yani özne belli. Tamam. İşi yapan belli ortada. Bak bakalım. Süslendi'de LN2 var mı öğretmenim? LN2 var, öyle değil mi? LN2 var. Peki süslenen kim?
Ali.
Ali. Gerçek özne değil mi bu?
Evet.
Gerçek özne al sana dönüşlü. Yapıştır geç. Tamam mı? Yani önemli olan şey şu. Kavram veya şeylere boğmak değil amacımız. Amacımız ne? Örnek soru. Örnek soru. Başka hiçbir şey sizi kurtarmayacak zaten. Çünkü biz burada bir yazılı sınavına hazırlanmıyoruz. Her zaman söylüyorum, tekrar söylüyorum. Sınav ne? Çoktan seçmeli, şıklı, seçenekli bir sınav. Lütfen dikkat. Geldik işteş. Abicim bak işteş ne biliyor musun? İşteş. Çıkmış soru 2012'de. İşteşte şöyle bir ekimiz var. Hangi ek bu hocam? Ş2 ya, Ş2 şaşırma. Yapıştır geç. Ş2. Tamam, işteşin Ş'si var ya, oradan aklında kalsın. Ama ÖSYM bu Ş2'ni nasıl sormuş biliyor musunuz? Demiş ki bu işteşlik bazen birlikte yapılır, bazen karşılıklı yapılır. ÖSYM'de bununla ilgili bir soru sormuş bize ve demiş ki hangisi birlikte, hangisi karşılıklı yapılan bir durumdur? Bunun üzerine düşmüş. Ve şöyle bir şey sormuş. Demiş ki kuşlar, bu kuşları yazınca sınıfınızda hatırlarsınız. Bazıları şey diyor hocam, kuşlar ötüştü. Ötüştü kelimesini o kadar çok şey yaptım ki, baskılı bir şekilde söyledim ki kuşlar ötüştü diye bir şey yok. Kuşlar ne? Uçuşuyordu diye bir şey sormuş. Al sana 2012 KPSS sınav sorusu. YKS grubu bak onlara sordu, sana da sorabilir böyle bir şey. Tamam mı? Birlikte ve karşılıklı yapılabilir işteşlik. Hocam uçuşmak karşılıklı mıdır, birlikte midir?
Birlikte.
La kardeş karşılıklı uçarsan birbirine çarparsın la. Yani buna düşmeyin, tamam mı? Yaz buraya geç ya, hiç şaşırma. Birlikte B'yi yapıştırdık geçtik. Peki genç adamsınız dedim sınıfta. Sınıfların bazılarında hocam garip garip örnekler geldi işteşlikle ilgili. Yani acayip örnekler geldi bununla ilgili. Olsun, genç adamsınız, aklınıza gelebilir ama biz onlardan örnek vermeyelim, tamam mı? Mesela diyelim ki mesajlaştı.
Bugünlerin favori. Başka hiçbir şey yapmıyoruz zaten. Anca sabah akşam mesajlaşıyoruz. Instagram, Twitter, tık tık tık. Başka bir şey yaptığımız yok. Ne yapalım yani, karantina var. İçerideyiz. Bak biz sizin için buradayız. O yüzden mesajlaştı hocam. Karşılıklı mıdır, birlikte midir?
Karşılıklı.
Karşılıklıdır hocam. Birlikte olmaz. Karşılıklıdır. Peki hocam öpüştü. Tövbe bismillah Allah. Geldik şimdi garip garip şeylere. Şimdi bak, öpüştü kelimesi karşılıklı mıdır, birlikte midir? Tövbe bismillah la, öpüştü. Birlikte olur mu lan? Karşılıklı mıdır, birlikte midir?
Karşılıklı değil mi?
Karşılıklı öpüşürsün öyle değil mi yani? Birlikte hadi be beraber bir öp. Olmaz, o sıkıntıdır. Karşılıklıdır. Lütfen dikkat. Bu da sana çıkmış sınav sorusudur. Kuşlar uçuştu muhabbetiyle ilgili. Peki görüştük.
Karşılıklı.
Yani dikkat et, önemlidir. Düşme, aklında bulunsun.
Düştün mü?
Yani bilemeyeceğim. Söylemiyorum bunun cevabını. Aklınızda bulunsun. Tekrar söylüyorum bak. Son bu özne yüklem öznesine göre çatıyı tekrar ediyorum. Öznesine göre çatı 4 ana başlığa ayrılır. Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş. Tamam mıdır? Etken işi yapan belli abicim. Hiçbir şekilde LN2 yok. Gerçek veyahut gizli özne var. Mesela dedim ki arabayı getirdi. Arabayı getirdi. Etken mi olur, edilgen mi olur?
Etken o getirdi.
Etken, aynen öyle. Bak o getirdi. Gizli özneye al sana çok güzel bir örnek. Gizli özne. Peki dedim ki araba getirildi deseydim ne olurdu?
Edilgen.
Edilgen olurdu. Aynen öyle. Neden? Çünkü LN eki mevcuttur. Aklınızda bulunsun. Bu da önemlidir. Geldik. Dönüşlüye. İşi yapan da işten etkilenen de belli. Anlaştık mı? Dedim ki mesela bizim Mehmet diye bir öğrencimiz var. Dinliyorsa selam olsun ona. Mehmet uzun süre sonra yıkandı diye bir örnek vermiştim. Mehmet uzun süre sonra yıkandı dediysem yıkanan da yıkanma işinden etkilenen de Mehmet değil midir? Nereye girdik bu? Dönüşlü. Tamam, dönüşlüye. İşteş peki nedir? Birlikte ve karşılıklı yapılır dedik ve aman aklınızda bulunsun. İşteşte birlikte ve karşılıklı yapılma muhabbetini soru olarak yine getirebilirler. Neden? Çünkü bunu sordu ÖSYM, üzerinden epey bir süre geçtiği için size tekrar sorabilirler. Lütfen ama lütfen bu gibi konularda korkmayın. Aklınıza ne varsa elinize ne geliyorsa işaretleyin geçin. Çok önemli değil dedik. Şimdi geldik nesne yüklem ilişkisine göre son başlığımız. Peki ÖSYM bunu nasıl sorar? Nesnesine göre diye sorabilir. Tamam. Nesnesine göre sadece geçişli ve geçişsiz anlatacağım. Ettirgen ve oldurganı sözel olarak söyleyeceğim. Çünkü ettirgen ve oldurgan biraz daha alana yönelik bir şeydir ama yine de sözel olarak birkaç bir şeyden bahsedeceğiz oradan da. Şimdi bak. Geçişli dedik 1, 2, Geçişsiz. Tamam. Geçişli ve geçişsiz olmak üzere kaça ayrılıyormuş? 2'ye, 4'e ayrılır aslında ama biz bu 2'ye ayıracağız. Bir şöyle bir bakacağız. Şimdi bak. Burada dikkat etmemiz gereken önemli özelliğimiz neydi hocam? Nesne.
Nesne.
Aynen öyle. Nesne var mı? Nesne yok mu? Buna bakacağız bak. Nesne alabilmiş mi? Nesne alamamış mı? Şimdi bak, geçişli, olumlu bir şey var değil mi? Böyle bir olumluluk var. Demek ki burada nesne var. Tamam. Nesne var. Peki burada geçişsiz, sızsız. Türkçe'ye kelimelere gelen olumsuzluk ekiydi abicim. Yani unutma, sızsız eki olumsuzluk anlamı katar. Yani geçişsiz demek nesne yok demek. Tamam. Nesne var birinde, birinde hiçbir şekilde nesne yok. Geldik. Peki hocam bunun pratiği var mı? Böyle YouTube'da böyle şeyler var ya, al sana taktik maktik, al sana taktik diyorlar. Onun kelimesine lütfen dikkat. Onun kelimesi. Bir fiil, bir yüklem onun kelimesini alıyorsa geçişlidir. Onu kelimesini almıyorsa nedir hocam? Geçişsizdir. Tamam mı? Lütfen dikkat. Telefonları kaldırın. Telefonlarla uğraşmayın. Sinirlerimi benim bozmayın. Şimdi geldik, onun kelimesini alıyor, onun kelimesini almıyor. Bak. Şimdi dedim ki mesela birkaç tane örnek yazalım beraber. Tamam, şöyle 4 tane örnek yazalım hocam. Dedim ki birinci örneğimiz mesela durdum. İkinci örneğimiz gittim. Üçüncü özelliğimiz sevdim la sevdim. Sevdim. Bir de dedim ki dördüncü örneğimiz de şu olsun, yıkadım. Tamam. Şimdi diyecek ki ÖSYM, yukarıda verilen şıklardan hangi ikisi geçişlidir? Nesnesine göre geçişlidir diyecek sana. Tamam. Aa, şimdi bak hoca ne demişti diyeceksin. Hemen şöyle şu çubuklarını bir uzatalım. Çubuklarını uzattık hocam. Şimdi bak dikkat et. Onu kelimesini dedim ki onu durdum. Oldu mu? Onu durdum. Olmadı la. Bu hiçbir şekilde geçişli değil, geçişsiz. Peki dedim ki onu gittim. Oldu mu hocam? Olmadı. Bu da nedir? Bu da geçişsizdir. Peki dedim ki onu sevdim. Oldu mu? Onu sevdim. Bu oldu işte. Bu burada geçişli oldu. Tamam. Geçişli oldu. Peki onu yıkadım oldu mu hocam?
Oldu.
Oldu. Bu da ne oldu? Geçişli oldu. Cevabımız işte ne verir burada? 3 ve 4 verir. Bu ikisi geçişsizken bu ikisi ne oldu hocam? Geçişli hale, geçişli yaptı. Tamam mıdır? Abicim bak sana sağlamasını yapalım. Mesela dedi ki arabayla giderken bir anda durdum. Şimdi nesneyi bulabilmek için sana tabii cümlenin öğelerini anlatacağım bunu ama nesneyi bulabilmek için sorularımız neydi? Neyi, kimi veya ne, kim? Öyle değil mi? Peki dedim ki arabayla giderken bir anda durdum. Yüklemi bul, durdum. Neyi durdum?
Cevap yok.
Yok. Al sana sağlaması. Tamam. Ben onu çok sevdim.
Kimi sevdim? Onu. Al sana sağlaması geçişli oldu bu zaten. Tamam mıdır? Yani şaşırma hocam, bu her zaman tutar mı? Yani %99 tutar. Birliği biliyorsun, ÖSYM'ye olan güvensizliğinden kaynaklıdır. Bir garip bir soru sorabilir. Lütfen dikkat. Geçişsiz muhabbette nesne yok. Hiçbir şekilde onu kelimesini kabul etmiyor dedik. Şimdi bak. Ettirgenden, oldurgandan bir sözel olarak bahsedelim. Aklınıza şöyle kalsın. Mesela ben hazırlanırken aklımda şöyle kalmış. Şurada iki tane T var değil mi? Bunu artı olarak düşün. Tamam. Bak. Geçişliyken şöyle şuraya yazayım. Geçişli artı tekrar geçişli. Tamam. Geçişliyken tekrar geçişli olma muhabbeti var. Oldurganda da şu var. Ön lisans grubuna burada hiç soru gelmiyor zaten. Lisans grubu denemelerde bazen çıkar ama sınavda hiçbir şekilde soru sorulmadı. Söylemiş olayım, aklınızda bulunsun. Oldurgan da geçişsizken aldığı R, T, T ekleriyle geçişli hale gelmesi demektir. Tamam mıdır burası? Yani bununla ilgili çok fazla önemli bir şey yok. Ama senin bilmen gerekenlere yıldızımı atıyorum. Senin bilmen gerekenlere yıldızımı attım. 2, 3, 4, 5, 6. Şunları bil ve şu karşılaştırmalı olarak bil, tamam mı? Yani karşılaştırmalı ne demek? Geçişli geçişsiz falan diye bir düşün. Yani sınavlarda çıksınca da şu yazdırdığım notları bir kenara koy. Bir test heba olsun. Çok önemli değil. Yani bir testi öyle çöz. Tamam. Önüne koy notları, bir testi öyle çöz. Ondan sonra zaten teste ihtiyaç duymadan çözmeye devam edeceksin dedik. Şimdi konularımızı bitirmeden önce son bir not. Hemen şöyle nereye yazalım? Şuraya şöyle kocaman ne yapalım biliyor musunuz? Gözünüze sokarcasına şöyle şuraya bir yazalım. Bakalım neymiş notumuz. Şimdi dikkat. Bak 2009'da sorulan sorunun cevabını söylüyorum sana. Diyor ki adam, bir yerlere yaz bunu. İsim soylu, isim soylu sözcüklerde yüklemi isim soylu sözcüklerde yazalım. Yüklemi isim soylu sözcüklerde çatı özelliği aranmaz abicim, aranmaz. La kardeş niye aransın? Niye aransın? He, hele la bu nedir? Ne yazmışız buraya? Fiilde çatıyı aramıyor muyuz biz? Tamam mı? Fiilde çatıyı aradığımıza göre isim soylu olan sözcüklerde hiçbir şekilde çatı özelliği aramaz. Hocam özel örnek var mı? Tabii ki var. Tabii ki olmaz mı? Bak, senin nasıl insan olduğun belli. Al sana subliminal mesaj. Belli. Tamam, senin nasıl bir insan olduğun belli. Şimdi bak bakalım. Yüklemi belli mi? Belli. <laughs> Yani belli işte. Bak, yüklem isim mi fiil mi abicim? Yüklem fiil değilse burada çatı özelliği arama. Tamam mı? Hangisinde çatı özelliği aranmaz? 2009 sınav sorusu KPSS'de demiş ki aşağıda verilen kelimelerin ya da cümlelerin, öncüllerin hangisinde çatı özelliği aranmaz diye bir soru sormuş.
Ve böyle bir şey söylemiş. Mesela var kelimesinden de bahsetmiştik değil mi? Ben mesela dedim ki hocam karşıdaki dükkana vardım. Ne olur?
Fiil olur.
Fiil olur. Çatı özelliği aranır mı? Çatı özelliği aranır. Ama sende türlü türlü huylar var idi desem. Ne olur, çatı özelliği aranır mı? Çatı özelliği aranmaz da kardeş, fiil değil çünkü.
Aranır.
Yüklemi fiil olmak zorunda. Çünkü neden? Fiilde çatı. Anlaştık değil mi? Böylelikle fiilde çatı muhabbetini de bitirmiş olduk. Fiilde çatıdan özne yüklem, nesne yüklem olmak üzere iki tane ana başlığımız olduğunu lütfen ama lütfen unutmayın. Alt başlıklarını şöyle kocaman yazdım buraya. Aklınızda bulunsun ve şu not var ya, şu not senin hayatını kurtarabilir. Aklınızda bulunsun, tamam? Çok önemlidir. Yüklemi isim soylu sözcüklerde hiçbir şekilde çatı aranmaz. Anlaştık değil mi?
Anlaştık.
Var mı herhangi bir sıkıntı hocam? Tamamdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Önümüzdeki derslerde cümlenin öğelerinden devam edeceğiz. Cümlenin öğeleri muhabbetini anlatacağız. Cümlenin öğeleri de önemli bir konudur. Kendinize dikkat edin. İyi bakın. Hoşça kalın.